Gel Kiko, biz olmadan parti olmaz. Hasetinden çatlamakta özgürsün. Bütün yıldızlar söner. Savaşım daha bitmedi. Her şey güllük gülistanlık olamaz ya. Ay havam batsın. Hava atmıyorum, bu doğal ışıltım. <laughs> Bu tilki kaçar. Ay ilgi de istermiş. Yıldız tozunun gücü. Pişman değilim. Kader bana yetişemez. İnsan sevdiğini incitirmiş. Her şeyi sim bombasıyla çözemezsin. Biraz meşgulüm, seni sonra görmezden gelsem. Ha! Gözün gönlün açılsın. Kızlardan çekinmiyorsan yanlışlardasın. Işıltını kaybetme. Ha! Ay parçası değil, yıldız parçasıyım. Ay, <laughs> pardon. Geçmişi düşünmek istemiyorum. Geleceği de. Herkes ışık saçar ama benim ışığım biraz daha parlak. Yıldız yansıması. Işığın mı söndü? Ha! Ne tatlısın. Yazık olacak. Ha! Bunu senin için yapmıyorum. Dövüşebiliyorsan kız gibi dövüş. <laughs> Yakalım şunları. Açılın, göktaşı geliyor. Bir muhafız her şeyini ortaya koymalı. Işığın peşinde koşarsan işte böyle yanarsın. Birlikte savaşır, birlikte ışıldarız. Gezegenin de pek güzelmiş Lux. Biraz yıldız ışığı görsünler Kiko. Ah, gizemin oldukça çekiciydi ama yetmedi. Son kez söylüyorum, pırıltılar yıldız muhafızlarına özel. İçindeki yıldızın rengi çok çirkin. Bu kadar cicilik sağlığa zararlı. Kıskançlık tam bir hastalık. Geçmiş olsun canım. Kiko, çok ayıp ama. Yenilirken çok tatlı oluyorsun. Ben bunun altında kalmam. Kendini feda etmek senin kaderindi. Hey, manyaklığın açık kalmış. Sen hiç aşık oldun mu Kiko? Okulu kırıp konsere kaçan kızlara benziyorsun. Kulaklarım seni duymaya bile tenezzül etmez. Bu işler sadece yıldız tozuyla olmuyor canım. Dünyayı kurtarma vakti. Yıldızları kaydıran çok içten sevmeleri. Kuyruğuma takılırsan belanı da bulursun. Aynı yıldız ışığındayız.
Bye bye. Ben sadece kalplere oynuyorum. Hadi Kiko, oyun vakti. Ah, yapma diyorum. İnsanlar yıldızlarla yolunu bulur Kiko. Peki yıldızlar neyle bulur? Hadi gücümüzü gösterelim. Yıldız ışığını. Demek ki o kadar da harika değilmişsin. Oyun bitti Baron. Yıldız ışığının güzelleştiremeyeceği şey yok. Ya benim gibi olmak ya da beni öldürmek istiyorlar. Hep ilgi odağıyım. En güzel savunma iyi bir saldırıdır. Ruh hamlesi Kiko. Kader sandığından çok daha zalim. <laughs> Bir gelsene. Aramızı büyük yalanlar bozmadı Cana. Küçük sırlar bozdu. <laughs> Gel buraya afacan şey. Sönmek bazı yıldızların kaderi. Tilki tilki saatin kaç? Ölümü beş geçiyor. Beni kimse kontrol edemez. Yıldız balçıkla sıvanmaz canım. Ya Kiko yeter ama. Beni yargılayacaksan unutma. Ben senin geleceğinim. Evet, hepsi kozmik toza dönüşecek. Bu yıldız kendi yörüngesini izliyor. Sonsuza dek genç kalalım. Çatla da patla. Ee, şu tipe bak. Yıldızlar sevgi ve umut saçıyor. Bunun için savaşmaya değer. Gençken aşklar çabuk biter. Keyfim yerinde çünkü kafana kafana vuracağım. Ha, bir elim ejderde, bir elim derslerde. Ha, yıldızlar benim için parlıyor. Bana yeni bir yörünge lazım. Ben büyülüyüm, böyle şeylere gelemem, tamam mı? Biraz yıldız tozu yut bakalım. Belki için güzelleşir. Ah! Kimi yıldız parlaktır, kimi sönük. Biraz yüzün aydınlansın. Hey, yıldız ışığı gözlerimde. Yukarı bak. Naber? <laughs> Kusura bakma. Bu gece göreceğin ilk ve son yıldız benim. Tutuşturalım şu yıldız tozlarını. Of, daha yeni bağlamıştım ya. Bu kadar ışık saçmak da kolay değil. Yıldızlar neden kayar bilir misin? Aşık oldukları için. Ayartmayayım diyorum ama olmuyor ki. Ha, denedim ama olmadı. Süperim ya. Ah, bir sussan. Çok özendin ama bizimle değilsin. Beni sevmedin mi? Hatırlat da bir ara üzüleyim bari. Hep bir sonraki anın peşindeyim. Can alıcı güzellik diye bir şey olsa şimdiye ölmüştün. Ay, nefesin de leş gibiymiş.
Yıldızları savunacağım. Ruhum gökyüzünde. Ah, biz kardeş değiliz. Geçmişi olan yabancılarız. Gökyüzünü aydınlatalım. Pırıltıma gölge düşürüyordun. Ölüm sende pek güzel durmadı. Paylaştığın için sağ ol. Bir dahaki sefere daha güçlü parla. Ay hayır gelme kuçu kuçu. Sadece ilgi gösteriyorlar. Neden kafayı benimle bozmuyorlar? Kiko boş yaptığını söylüyor. O kombine o çekiç olmuş mu? <laughs> Ama ne eğlendim ya. En iyi hikayeler kötü kararlardan çıkar. O kadar uğraştığına değdi mi yani? <laughs> Bir dahaki sefere umursayacağım. Söz bak. İç güzelliğinden kurtarırım sanıyorsun ama onda da iş yok. Yıldızlara ulaşmak öyle herkesin harcı değil. Ey, bir de konuşuyormuş bu. Ee, benimle o kılıkla mı savaşacaksın? Evet, popüler olan benim. Ben beden dersine girmiş kızım. <laughs> Dövüşten mi korkacağım? Gel bir tanışalım. Uğraş uğraş, bir gün olacak. Yıldız ışığı için. Affet kardeşim. Bir dur Kiko. Ha! İsyanın da bir amacı olmalı. Bir sır vereyim mi? Alamazsın. Kendini biraz daha ver. Hı! Karakterinin olacağı yerde kocaman bir kara delik var. Yıldızlar sönmez, yeniden doğar. Aa, çok tatlısın. Yıldızlardan da parlak. Üstüne alınma Sarah. Sana kemik atan oldu mu? Seviyorum, sevmiyorum. Öf ya Kiko. Böyle bir ışıltım varken nasıl mütevazı olabilirim? Sen onu benim kuyruklarıma anlat canım. <laughs> Tabii kendimi yüksekte göreceğim. Sürekli uçuyorum. Gel sana yıldızları saydırayım. Şimdi kalbin güm güm atacak. Hashtag süper olmak. Ah ne acı. Hah! Bak susunca sesin ne kadar güzel oldu. Hmm, çilekli. Ben yıldız ışığından daha güçlüyüm. Benden kaçmaz. Sevgiline biraz sahip çık istersen. <laughs> Bir de bununla mı uğraşacağım? Yaramazlığın da bir cazibesi var. Ben kadere boyun eğmem, meydan okurum. Ha, ay yazık kimin çocuğuysa. Işık hızı mı? Hiç sorun değil. Saldır Kiko. Hah, anı yakala. Yıldızlar sonsuza kadar parlamaz. Ne saf, ne parlak. <laughs> Her kalorisine değer. E, herkes de benim ışıltım yok tabii. Büyü artık yıldızı olan. Çok parlayan çabuk söner. Yoldan çıkan iyi kız diye bir şey yok. Gerçek yüzünü gösteren kötü kız var. İlk yıldızın adına seni feci cezalandıracağım. Ay abarttın ama. Doğal halimle bile güzelsem ben ne yapayım? Sende ışıltı çok ama karakter yok.
Ah. Boşsun tamam mı? Sihirli makyaj önerisi en iyi nemlendirici düşmanının gözyaşlarıdır. Duydum duydum ama ciddiye almadım. Aa, yıldızlar mesaj attı, ölmeni istiyorlarmış. Eh, falan oldum. Yıldız muhafızları kazanmak için savaşır. Aa, ay sana da bildiğin ayıp oldu. Kızları sadece görünüşleriyle değerlendiremezsin. Ben hariç tabii. Kalbimizi aşk parçalamazsa başka boyutlardan gelen yaratıklar parçalayacak. Aslında hiç yalnız olmadın. Düşmanımın sahte dostu benim neyim oluyordu? Dostum mu, düşmanım mı? Aa, neydi ya? Işıltınızı kaybetmeyin. Şu psikopatlığını biraz kıssan diyorum. Hoşça kal Kiko. Seni öldürme kulübünün başkanı seçildim. Kardeşlerimin olmadığı dünyayı kurtarmaya değmez. Heh, yıldızlar en çok karanlık gecelerde parlar. Doğuştan lidersen benim suçum mu? Of ne acayipti ya. Bir aşk oyununa var mısın? Bazen kaderi değiştirmek gerekir. Tamamen isteyerek oldu. Artık anla ama. Önce zafer Kiko. Dondurma ondan sonra. İşin gücün gösteriş Kiko. Ay çok utandım. Senin adına. Kötü olmak da iyi bir hismiş ya. Kıskandın mı cicim? Ay bu da ne böyle? Bu iş bende bebişim. Bu masumiyet seni canından edecek. Ha! Yıldız ışığı kazanacak. Aa, çok üzüldüm dermişim. Hayallere mi daldın? Daha önce duymadığım bir şey söylesen belki etkilenebilirdim. Tilki gözlerim neler görecek? Hayır Kiko, o giysileri isteyerek giymiş. Savaş boyalarını sürün kızlar. Yıldız muhafızları bol sıvı almalı. Değişim yolda. Yolumu ilk yıldız çizmiyor. Ben çiziyorum. No, şimdi olmaz Kiko. Sonrakinin başında dans edersin. Gerçek yıldızlar karanlığa kafa tutar. Akıllı ol, canını yakmayayım. Ah, ah, oldu. <laughs> Kuyruklar yalan söylemez. Sevgi, adalet ve güzellik için savaşıyorum. Ama en çok güzellik için. Bir tanecik daha. Yıldızlar her şeyi görür.